Şimdi gençler, videoyu çektim ama bak buradaki bileme ile ilgili bir şey söylemeyi size unutmuşum. Onu peşine hemen çekeyim dedim. Şimdi ben buradaki şeyleri istemiyordum ya. Mesela zombi istemiyordum. Sürücüye takacağım mesela. Piyadeyi istemiyordum. Ona fazla şey olmuşum biraz. Kaçırmışım diğerini anlatmayı. Şimdi şöyle standart bilemeyi göstereyim size. Şöyle mesela siz bunu sürücü yapacaksınız, tamam mı? Bir tane daha aynı bu sınıf turuncuya, gene bu sınıf sürücü olan bir tane ekipman bulacaksınız. Bu ekipman burada çıkıyor. Ama dediğim gibi aynı sınıf olacak. Bunu onaylarsanız şu ekipman kaybolur. Şunun üzerindeki bir nokta yedi şunun üzerine eklenir. Yani ne olur? iki buçuk üç nokta iki mi yapıyor? Öyle bir şey yapıyor. Ya bu şekilde bileme yapabilirsiniz ama tabii bizim derdimiz şunlar. Şunlar nasıl kalkacak? Bunlarla ilgili hiçbir şey yazmamışlar. Bunlar büyük ihtimal parçalama gibi bir şey gelir. O şekilde olur. Bu yani bunu şunu söylemeyi unutmuşum videonun içinde. Bunu ekleyeyim dedim. Bunu atacağım şimdi YouTube'a. Hadi görüşürüz.